Yasemin Hanım.
Efendim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? Nasıl geçti hafta sonunuz?
Vallahi hafta sonumuz hızıyla başlıyor. Bundan hafta sonumuz da iyi geçti çok şükür.
Hafta sonunuz nasıl geçti? Ne güzel, ne mutlu.
Hafta başımız da hızıyla başlıyor.
Sağlık olsun. Allah güç kuvvet versin diyelim.
Amin.
Bugün neler yaptık? Su dolduruyor bir yandan kazanımıza.
Suyumuzu da dolduralım.
Ne yaptık bugün?
Bugün sebze çorbası yaptık. Ve ta- tavuk sote yaptık.
Evet.
Bulgur, sebzeli bulgur pilavı yaptık bugün ve yanında da yoğurdumuz var.
Daha ne olsun değil mi ama?
Yiyenlere afiyet olsun. Koştur koştur iş yaptık bugün.
Afiyet olsun.
Yorulduk diye diyebiliriz yani. Hepsini elimizde tek tek doğradık. Hiç hazır gelmedi. O yüzden yor yorulduk bugün. Ama işi de yetiştirdik.
Çok şükür, çok şükür. Kolaylıklar diliyorum bize. Allah güç kuvvet versin inşallah.
Teşekkürler.
İyi günler, kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın lütfen.